Bugün yirmi dört saat boyunca her şeyin tam tersini yapacağım. Rafario ya da Stas'a soracağım. Mesela odanı temizle. Hayır, her şeyi dağıtacağım. Dimon bana soruyor. Stas lütfen bana sıcak bir kahve yap. Bana sıcak bir kahve yap lütfen. Demek istediğim her şeyin tam tersini yapacağım arkadaşlar. Çılgın bir video olacak. Ayrıca birçoğumuzun henüz kaydolmadığını fark ettim. Yarı yarıyayız. Kontratımız var. Abone olanların yüzde ellisi ve abone olmayanların yüzde ellisi işte. Bu yüzden henüz abone olmamış olanları yenmek zorundayız. Herkes abone olsun ve onları yenelim. Tamam mı? Zile bas ve beğen. Gidip Rafario ofisinde ne yaptığına bakalım. Belki yardıma ihtiyacı vardı ve her şeyin tam tersini yapalım hadi. Rafario neredesin? Rafario nasılsın? Her şey yolunda mı?
Hı?
Nasılsın?
İyiyim tabii ki de. Neden sordun ki?
Bugün çok iyi bir insanım ve çok iyi bir ruh halindeyim.
Neden aniden?
Ben her zaman iyi bir insanım. Neden neden aniden lütfen.
Tamam peki. Benden ne istiyorsun?
Belki benim yardıma mı ihtiyacım var?
Dürüst olmak gerekirse buna kesinlikle ihtiyacım var. Sana göstereceğim.
Açıkla bana Rafario.
Bak, bahçede dört tane sandalye var. Bu sandalyeleri yukarı çıkarıp salona koyabilir misin?
Evet ve...
Yukarıya.
Tabii ki Dev Rafael, hemen yapacağım. Hepsi senin için.
Neden birdenbire? Belki hastasındır ha?
Ben sadece senin en iyi oğlunum.
Bravo, bravo. Benim oğlum. İşte böyle, işte böyle. Çocuklarınız işte böyle olmalı. Bil diye söylüyorum. Bravo Stas.
He Rafario, sadece yardım etmek için değil, hayatını mahvetmek için geldiğini nereden biliyorsun? Bunu yukarı çıkarmamı istedi arkadaşlar. Üst katta, birinci katta ama ben alt katta götüreceğim. Şu anda bulunduğu yere. Bakalım bana küfür edecek mi? Tepkisi ne olacak? Ugh. Gidelim çocuklar. Biraz ağır. Ugh. Al Rafario, bunlar mı?
Hayır, hayır, hayır.
Aynı mı?
Üst kata, üst kata Stas.
Çok teşekkür ederim. Görüşürüz Rafario. Seni seviyorum.
Sen pislik misin? Gel buraya, gel buraya. Üst kat dedim, buraya değil.
Oo dostlar, doğruyu söyleyin. Bu onun verdiği harika bir tepkiydi. Dimon ve Odis yapmak için sabırsızlanıyorum. İşte Odis geliyor dostlar, bakın işte Odis geliyor.
Oh. Oo Stas, nasılsın kanka?
Al kardeşim, ben dinleniyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ee, ben sadece burada takılıyorum. Yiyecek bir şeyler almak istedim biliyorsun ve belki içecek de.
Bir içki, ne içmek istiyorsun?
Ee, birazcık çay içmek istiyorum bence.
Çay. Bak ben iyi bir abiyim. En büyük benim ve sana çay yapacağım. Ne istersin, soğuk mu sıcak mı?
Aha.
Söyle bana.
Sıcak, evet.
Sıcak, böylece boğazın ağrımaz.
Evet, tabii ki.
Benim küçük kardeşim, sen burada dinlen, ben de sana bir fincan çay yapacağım, tamam mı?
Ah, harika, teşekkürler.
Bekle bekle bekle. Dostlar, Odis benden sıcak bir çay istedi. Bu da tam tersini yaptığım anlamına geliyor. Bu da demek oluyor ki buzlu bir tane yapacağım arkadaşlar. Bunu izleyin. Çayı tam buraya bardağa dökeceğim değil mi? Do- değil mi? Evet doğru, içine dök. Harika. Ve şimdi buzdolabından biraz su dökelim. Ama şaka buradan bitmiyor. İçine dök, tamam. Ve şimdi dostlar içine biraz buzluk koyalım arkadaşlar. Bir de bir tane daha kaldı.
Bakalım şimdi nasıl tepki verecek. Benden sıcak bir tane istedi ama ben ona buzlu bir tane vereceğim. Bakalım nasıl tepki verecek, değil mi? Şerefe.
Of, nerede bu Stas artık? Çok çay istiyorum.
Merhaba Odisey. Zaten buradayım kanka. İşte buradayım. İşte çay.
Evet.
Sıcak sıcak.
Sıcak mı? Neden soğuk ve içinde buz var?
Sıcak istedin, sana sıcak getirdim.
Ama bu soğuk. Şaka mı yapıyorsun? Dalga mı geçiyorsun?
Hayır, sıcak demedim mi? Sana sıcak bir tane getirdim.
Sana sıcak demiştim ama bu soğuk.
Hayır sıcak, çok sıcak. Daha sıcak olsun diye içine buz koyuyorum.
Kes şunu hemen. Ne yaptın? Neden bana soğuk yaptın? Boğazım ağrıyor biliyorsun.
Çünkü ben böyle istiyorum. Yürü git mızmız.
En azından arkanı temizleyebilirdin.
Ne dedin sen?
Yıkayabilirdin.
Yıkamak mı?
Evet.
Evet, tabii ki yapabilirim.
Aa!
Heh, lütfen.
<laughs> Bas git. Aa! Aa!
Arkadaşlar dürüst olmak gerekirse Odis için üzüldüm. Ona biraz şiddet uyguladım ama ne yapabilirsin? Meydan okuma biraz karmaşık ve biraz aşırı sanırım. Şimdi yukarı çıkıp Dimon'un ne yaptığına biraz bakalım. Arkadaşlar hadi yukarı ve siz abone olmayı unutmayın. Daha birçok çılgın süper video yapacağız. Size inanıyorum, tamam mı? Gidelim hadi Dimon'a gidelim.
Şimdi kesinlikle kazanmalıyım. İşte böyle. Kanka eğer kaybedersem dünyanın ilk noob'u olacağım. Ee,
Neredesin dev Dimon?
neredesin dev Stas?
Satranç nasıl gidiyor Dimon? Kazanıyor musun?
Ya Stas, internet dondu ve adam gibi kazanamıyorum ya.
Evet.
Öyle.
Öncelikle bana bir şey söyleyin. Kim satranç oynar arkadaşlar? iki bin yirmi ikide kim satranç oynayacak arkadaşlar?
Bak şimdi satranç şu anda çok popüler, biliyor musun?
Evet.
Evet.
Neyse, neden donuyor? Sorun ne?
Bilmiyorum, sanırım birileri bir şeyler indiriyor olmalı.
Anladım, anladım.
Ya oyunu kaybettim Stas. Yapamam, sinirlerim bozuk. Böyle donmaması için lütfen interneti yeniden başlatır mısın ya?
Tabii ki Dimon. İnterneti yeniden başlatalım mı? İster misin?
Aynen.
İnternetin çalışması için.
Evet.
Tabii ki. Ben her şeyi yaparım.
Güzel, anlaştık.
Hadi görüşürüz. Şeker kanka.
Hayır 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 hayır. Dokunma. Sakin sakin.
Hey! Beyler, Dimon benden interneti düzeltmemi, yeniden başlatmamı istedi ama ben tam tersini yapacağım, biliyor musunuz? Değil mi? Her neyse, açacağız ve interneti tamamen kapatacağız. Bakalım, şu ışıkları görüyor musunuz? Hop. Işıklar kapalı. Çok kolay oldu. Arkadaşlar bakalım Dimon'un onunla dalga geçtiğimi anlamasını ne kadar sürecek bilmiyorum. Oturup bekleyelim. Dimon tepkisini görelim. Ne olacak?
Ya arkadaşlar ne oldu? İnternet çöktü. Kahretsin ya. Arkadaşlar neden? Ben sadece yeniden başlatmasını istedim.
Arkadaşlar iki üç dakika oldu ve Dimon hala anlamadı. Aşağı inmiyor. Ne oldu? Ne yapıyor bu? Belki ise artık satranç mı oynamıyor?
Tüh, arkadaşlar bu şekilde olmaz.
Arkadaşlar on dakika geçti ve şu ana kadar Dimon aşağı inmedi. Ne oldu? Şşş.
Stas, sana yeniden başla demedim mi?
Ne oldu?
Nedense internet hiç çalışmıyor. Bu ne ya?
Evet, ne?
Neden burada her şey kapalı?
Hadi ama kapalı değil. Sadece ışıklar çalışmıyor sanırım.
Sana yeniden başlatmanı söylemiştim. Kapat demedim. Ben bütün turnuvayı kaybettim ya.
Başka şeye ihtiyacın mı var belki?
Evet, bana masaj yapmanı istiyorum.
Masaj?
Evet.
Tamam, hadi masaj yapacağım. Hazır mısın?
Evet. Aa, bu da ne ya? Acıyor. Aman tanrım. Dur dur dur.
İstemiyorsun masajı.
Bana masaj yapmanı istiyordum. Sırtıma vurmanı değil ya.
Tamam, kalkmana yardım edeceğim.
Evet. Hey.
Seni kaldıracağım. Ha ha.
Stas, beni düşürmeni istiyorum. <laughs> Aptal olduğumu mu düşünüyorsun? Satranç benim beynimi seninkiden çok daha büyük yapıyor.
Her neyse, umurumda değil.
Stas, interneti açmamanı istiyorum. <laughs>
Arkadaşlar açmamız gerekecek. Dimon anladığım kadarıyla numaralarımı tahmin etmiş. Eh. Aşağıda bir şeyler duyuyorum. Sanırım Odis top oynuyor. Gidip ne yaptığına bakalım.
Of. Eh. Neden bu kadar boş bu top ya? Doğru düzgün vuramıyorum bile. Eh.
Stas Baba burada. Odis endişelenme. Ne oldu Odis? Söyle bana, ne o? Üzgün müsün?
Baksana, bu topun havası hiç yok ve ben onu şişirmemizi istiyorum.
Evet arkadaşlar, biraz sonra biraz şişirmesi gerekiyor. Peki nasıl yapacağız Odis?
Bununla, pompa ile.
Bununla mı?
Evet.
Bunu buraya mı bu koyuyorsun?
Evet, şimdi buraya.
Yardım et, yardım et.
Şimdi.
Evet, işte bu pompala şişir. Neden yapmıyorsun?
Ya, bilmiyorum, bana yardım et çünkü birisi bunu yapmalı.
Bak, bak, senin için bir çıkış yolu var.
Ne? Ne çıkış yolu?
Odis bak, topu buraya koy, okey?
Evet, evet, evet. Ne? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hey, kes şunu, kes. Benim en sevdiğim toptu.
Ya!
Hayır, hayır.
Bir yürü git.
Aptal mısın? En sevdiğim toptu.
Bana şişirme mi söylemiştin? Senin için şişirdim. Ne istiyorsun? Ne anlamıyorsun? Ne anlamıyorsun?
Bana yenisini alacaksın. Umurumda değil.
Bir yürü git.
Of bro, sen neden bu kadar kötü bir abisin? Ee.
Arkadaşlar dürüst olmak gerekirse Odis'e bunu yaptığım için kendimi suçlu hissediyorum. Çok kötüydü, çok kötüydü. Önce üzerine çay döktüm, sonra en sevdiği topunu yırttım. Kendimi çok kötü hissediyorum. Aşağı inip ona bir şeyler açıklayacağım.
Of kanka, zavallı topum.
Kahretsin Odisey, kendimi çok kötü hissediyorum. Yaptığım şey çok kötüydü.
Beni yalnız bırak.
Arkadaşlar katılıyor musunuz? Kötüydü, korkunçtu. Sonra Odis bir dükkana gidelim. Orada toplar, giysiler var ve sana istersen ne alacağım? Arkadaşlar ne istersen satın alırken bir video çekeceğiz.
Emin misin?
Bugün sana kötü davrandığım için sana bir hediye alacağım, tamam mı?
Teşekkürler abi.
Sanırım beni affettin. Yarın, yarından sonraki gün bu videoyu çekelim ve sana ne istersen alacağım Odis.
Teşekkürler.
Şimdi arkadaşlar yukarı çıkalım.
Tüh be arkadaş, bu oyuncakları kim toparlayacak? Neden bütün oyuncakları ben toparlamak zorundayım? Ben başka şey de yapmam lazım. Bunu değil ya.
Ya kahretsin.
Brrr. Arkadaşlar dışarısı soğuk. Dimon orada ne yapıyorsun?
Stas tahmin et burada ne yapıyorum? Ne yapıyorum ya?
Gördüğüm kadarıyla Alex'in eşyalarını topluyorsun kardeşimizin.
Evet tabii, başka kim toparlayacak? Odisemiz var, Stas'ımız var, Rafario'muz var. Ama hayır, Dimon yapacak tabii ki de.
Evet, hayat böyle kardeşim. Şimdi ne yapmamı istiyorsun?
Yardımını, bana yardım edecek misin?
Evet Dimon, elbette sana yardım edeceğim. Ne istiyorsun?
Oyuncakları ve minderleri toparlamama yardım edecek misin?
Tabii ki. Yani sana yardım etmeme izin verecek misin?
Evet.
Tekrar söyle ki daha iyi duyabileyim.
Odadaki tüm oyuncakları toparlamama yardım eder misin?
Tabii ki Dimon.
Harika, hadi. Ne yapıyorsun sen? Aptal mısın sen ya? Hayır.
Sana yardım ettim. <laughs>
Ha, bir dakika bir dakika bekle, anladım, hatırladım. Yani şimdi söylersem Stas bu odadaki her şeyi dağıt.
Her şeyi toplamalı.
<laughs> Aptalsın. Dağıt, dağıt her şeyi Stas, dağıt.
Her şeyi dağıtmak zorunda mıyım?
Evet, her şeyi dağıt. Çok fazla dağıt. Arkadaşlar Stas'ın şakasını anladım. Rafario'da anlatacağım, o da bilsin. Hadi Stas çalış.
Her neyse, ha şimdi komik değil. Başlangıçta anlamadıklarında komikti ve şimdi tam tersini yaptığımı anladıkları için beni çalıştırıyorlar. Arkadaşlar neden şimdi böyle yarışmadayız? Neden böyle?
Rafario sana süper haberlerim var. Rafario, Stas'ın planının ne olduğunu biliyor musun?
Ne demek istiyorsun plan?
Stas her şeyin tam tersini yapıyor. Mesela ondan işine yardım etmesini istersen işi berbat ediyor. Sana çay yapmasını istersen başka bir şey yapar. Her şeyi ters yapıyor.
Aa, yani aptal gibi yapıyor.
Evet.
Aslında o her zaman aptaldı.
Bak şimdi kulağına bir sır vereceğim. Ondan nasıl intikam alabileceğimi söyleyeceğim.
Aa, tamam.
Hadi gel buraya.
Vay canına.
Ee, nasıl?
Süper bir fikir.
İyi fikir mi? Harika.
Süper.
Evet.
Süper. Süperin karesi. Anladın mı?
Evet biliyorum.
Dimon dinle beni. Bak o arabaya bindi gitti.
Harika.
Biz de oraya varacağız.
Güzel.
Tamam.
<laughs> Hadi.
Şimdi gidelim. Hadi gidelim. beş dakika içerisinde gidelim.
Tövbe kanka.
Stas tas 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 tas.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Beni dinleme.
Tamam, seni dinliyorum.
Şimdi McDonald's'a gidiyoruz. Sen bizle gelmiyorsun.
Elbette. Tamam, söylersen giderim. Söylediğinde giderim.
Ve şimdi seni arabada beklemiyorum. Hızlı.
Evet, beni bekliyorsun. Geliyorsun.
Benimle gelme.
Seninle gelmiyorum. Bak, ben tam tersini yapıyorum. <laughs>
Stas, e, arabaya binme.
Arabaya biniyor musun?
Binme.
Harika, araba binme. Tamam. Hey, şu.
Harika ve şimdi ne istiyorsun?
Kemer.
Kemeri bağlama.
Kemer bağlamayalım.
Emniyet kemeri yok mu?
Hayır. Ha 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 ha, anladın değil mi?
Ee,
<laughs>
beni yakaladığını mı düşünüyorsun değil mi?
Evet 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 evet.
<laughs> Göreceksiniz beyler, göreceksiniz.
Hadi gidelim.
One hour later.
İşte geldik Stas.
Evet.
İçeri girmiyorsun McDonald's'a.
Nereye giderim? Tamam.
<laughs> Hadi gidelim gidelim. Biliyor musun Stas?
Ne?
Şimdi ödeme yapmayacaksın.
Okey, Rafario. <laughs>
<laughs> Ödemeyeceksin, sana söylüyorum.
Anladım, anladım.
Ne yapacaksın?
Anladım her şeyi. Ben ödeyeceğim, tamam.
Tamam.
Şimdi Stas sen ödemiyorsun. Ödeme, ödeme, tamam mı?
Bu neden oluyor? Neden?
İşte bu, işte bu. Hadi hadi.
Ee, altın kart dostlar.
Later.
Çok lezzetli arkadaşlar.
Ben de yiyeceğim.
Stas, Stas ye bakalım.
Ne?
Ye hadi ye.
Hızlı yiyebilirsin. Hadi.
Arkadaşlar bu kötü bir yarışma. Bunu asla yapmayın. Kötü, kötü. Arkadaşlar onlar ne yapmış? Bana parayı ödettiler ve hiçbir şey yemeyedim. Bu normal mi? Pekala hadi eve gidelim. Bu meydan okumadan yorulmaya başladım. Her şey geçen saat daha kötüleşiyor. Sonunda eve gidelim.
Stas, arabaya bin çabuk.
Aa hayır.
Arabaya bin.
Lütfen hayır Rafario, hayır.
Bin arabaya.
Lütfen Rafario.
<laughs>
Rafario arabaya binmemi söyle. Arabaya binmemi söyle.
Arabaya dokunma, dokunma. Dokun, dokun, dokun.
Hayır yapamıyorum. Kahretsin, bana gideceğini söyle. Şimdi gideceğini söyle.
Dimon, hadi gidelim.
Hadi hadi gidiyoruz.
Herkes. Hadi gidelim, gidelim.
Aa ben...
Stas sen burada durma.
Peki ne yapmalıyım? Burada durmak mı? Anlamadım.
Kamerayı tutma, kamerayı tutma.
Kamerayı tutmuyor musun? Nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsun Rafario?
<laughs> Ha.
Please Rafario.
İyi akşamlar.
Hey lütfen lütfen. Hayır arkadaşlar.
<laughs>
Hayır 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 hayır.
Görüşmek üzere, görüşmek üzere.
Hayır hayır.
Acil haberler.
Ha, ne oldu?
Ha? Neler oluyor?
Ne oldu arkadaşlar?
Şehrimizde zombiler ortaya çıktı.
<gasps> Ne?
Herkes evlerinde kalmalarını, tüm pencereleri ve kapıları kapatmalarını rica ediyoruz.
Ne?
Lütfen evden ayrılmayın. Aa!
Ya, hayır çocuklar, bu doğru değil kesinlikle.
Oo! Hayır beyler, bu doğru, okumuştum. Hepsi doğru kesinlikle.
Doğru ya da değil ne fark eder arkadaşlar? Birkaç aptal zombiymiş işte.
Evet evet inanıyorum. Oyunlarda çok fazla zombi gördüm.
Stas arkanda.
<gasps> Aman tanrım.
Ya hayır. Oo!
Kapat Rafario. Oh kapılar, gidin kapatın.
Kapılar.
Dimon.
Ah!
Git buradan, git git buradan. Aa!
Ne oldu Stas? Ne oldu? Stas!
Beni zombi ısırdı. Oh.
Oo, hayır. Aman tanrım, bu çok kötü. Bu çok tehlikeli Stas.
Oo.
Tehlikeli bir şey yok. Gençliğimde bir köpek tarafından birçok kez ısırıldım. Bir şey olmadı ki. Gayet normalim. Ne var bunda?
Iy, iğrenç. İyisi bana yaklaşma.
Sorun değil beyler, ben iyiyim. Sağlığım yerinde, her şey normal.
Sağlık çok önemlidir. Çok önemli şey. Endişelenme.
Ah.
Tamam. Sorun yok. Kesinlikle sorun yok. Sadece bir ısırık.
Bu kötü bir şey.
Hadi hadi. Korkulacak bir şey yok. Hadi. Hadi.
Sorun olmadığından emin misin?
Her şey yoluna, dayanırım arkadaşlar. Aa, bir tek bu kan durmadan akıyor.
Stas, şimdi bir şeyler öğrenmeye çalışacağım kardeşim. Böyle bırakmayız.
Tamam.
Hadi televizyonu açalım. Bir şeyler izleyelim. G L Show falan filan. Yok mu bir şeyler?
Bekle Rafario, bu çok ciddi bir durum.
Belki Dimon haklıdır beyler.
Tamam arkadaşlar, panik yapmayın. Bu sadece bir ısırık. Biraz rahatlayın ya.
Pekala, bir şey buldum. Şimdi bakacağız. Burada zombilerin belirtileri yazıyor. Onlarda tepkiler azalıyor.
Azaltılmış tepki mi? Ama ben iyiyim. Bırak onu Dimon. Hadi G L Show izleyelim kanka. Her şey geçecek.
Bilmiyorum bilmiyorum çocuklar. Zombilere inanıyor musunuz, inanmıyor musunuz? Yorumlara yazın. Bu bir. İkincisi, kanalımıza abone olun ki Stas kendini daha iyi hissetsin. Tamam mı çocuklar?
Twenty minutes later.
Stas, iyi misin kardeşim? Rafario, Stas kendini iyi hissetmiyor.
İyiyim ben, iyiyim.
Onda her şey yolunda. Onu rahat bırak.
Her şey yolunda. Sadece burası biraz soğuk ama önemli değil.
Soğuk mu? Stas, yüzün solgunlaştı. İyi olduğundan emin misin?
Titremesine bakın.
Hayır, iyiyim diyorum size. Beni rahat bırakın.
Bekle Stas, seni kontrol etmeliyiz. Şimdi küçük bir sınama yapacağız, tamam mı?
Hadi bundan sana daha kötü olmayacak. Testi geçersin, her şey biter.
Evet arkadaşlar, daha önce söylediğim gibi kim zombilerle etkilenirse onun refleksleri azalır ve hareketleri durgunlaşır. Bu nedenle ilk sınama refleks ve hareketler alakalı olacak. Anlaşıldı mı?
Hadi Stas çabuk kalk, şimdi kontrol edeceğiz.
Hadi Stas, kalk kalk hadi. Şimdi sen burada duruyorsun. Ben sana top atacağım, sen yakalayacaksın.
Tamam.
Stas hazır mısın?
Hazırım.
Aman tanrım arkadaşlar, refleksi çok düşmüş. Şimdi ikinci sınama, hız testi. Pekala Stas, benim yaptığımı tekrarla. Başlıyoruz.
Hadi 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 yap biraz Stas, hadi yap biraz birlikte.
Hadi.
Bir. Çabuk bir.
Sanırım konuştuğumuz belirtiler var.
Çocuklar kesinlikle belirtileri var. Aa, evet başka bir test.
Hadi başka bir sınama daha yap.
Aa, Timon.
Ne ne?
Beyler sanırım Stas'ı kaybediyoruz ama ne yapacağımı biliyorum.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Kafasına böyle vurup beynini patlatacağım. Aa, ya da bilmiyorum.
Kafayı mı yedin sen? Hayır Rafario, sen delirdin. Buna gerek yok. Tekrar kontrol edelim. Belki de yanılıyoruzdur, tamam mı?
Belki.
İşte böyle.
Later.
Rafario gittikçe kötüleşiyor gibi görünüyor. Ona bak. Hadi bir bakalım.
Evet. Öyle görünüyor.
Aman tanrım, bakın damarlar ortaya çıkıyor. Pekala millet, iki numara sınamaya devam ediyoruz. Onu elektroşokla deneyeceğiz.
Neden elektroşokla? Sen delirdin mi?
Çünkü okudum, zombiler acı hissetmiyorlar. Tamam, başlıyoruz. Beyler sanırım hiçbir şey hissetmiyor.
Muhtemelen cihaz çalışmıyor. Yüzde yüz kırılmıştır. Söylüyorum size. Arkadaşlar bakın. Hadi. Hadi vur bana. Hadi.
Hayır Rafario, bu çalışıyor.
Vur vur vur. Hadi. Hadi.
Hey korkak, eğer yapamazsan ben yaparım.
Hadi. Hadi Odis.
Rafario! Rafario! Ne yaptın Odis? Aptal mısın sen?
Kendisi istedi ama.
Buraya ver.
Çocuklar gerçekten de çalışıyormuş.
Rafario neden böyle giyindin? Ne oluyor sana?
Demeden duramam. Savaş başlıyor. Büyük savaş. Hiçbir şekilde geri çekilmeyeceğiz. İşte.
Ne demek istiyorsun?
Stas'ı kaybettik artık, o Stas değil. Neydi o? Vampir mi zombi mi? İşte o yani.
Hayır Rafario, bu henüz kesin değil. Sakinleş.
Bak. Ha? Gümüş mermilerim var.
Mermiler mi? Gümüş mü?
Evet mermiler. Böyle şeylerden korktuklarını biliyorum. Gümüşün zombileri öldürdüğünü bilmiyor muydun?
Hayır Rafario, bu kurt adamlar için aklın iyice karışmış.
Sorun değil. Herkes öldürüyor.
Ne demek istiyorsun? Hayır dur. Rafario, o senin evladın. Bekle, henüz bu kesin değil. Onu geri getirebiliriz. Bekle, bir kez daha deneme yapalım.
Hmm. Ha, başka bir testin mi var?
Evet, daha çok test var. Deneyeceğiz, göreceğiz, emin olmalıyız.
O zaman biraz çaba göstermeliyiz. Elimizden gelen en iyisini yapmalıyız. Çünkü biz bir aileyiz.
Aynen.
G L Army, G L ordusu.
Ha şöyle. Arkadaşlar sizin için de bir görevimiz var. Abone olun arkadaşlar. Stas'a desteğinizi göstermek için. Tamam mı arkadaşlar? Sakin ol. Hadi gidip bir bakalım Rafario, hadi.
Evet evet.
Stas otur. Buraya otur. Otur otur. Otur. Pekala millet, bu denemede Stas'ın beyninin nasıl çalıştığını göreceğiz. Umarım iyi çalışır ve eğer kötüyse bir şeyler ters gitti demek. Ona Lego vereceğiz ve bir ev yapmasını söyleyeceğiz. Peki Stas, bak Lego'yu alıp bir ev yapıyorsun, anladın mı? Ne yapıyorsun? Hayır yeme.
Hayır.
Hayır arkadaşlar, her şey kötü.
Iy.
Odis peki sen bir şey göster.
Ha, arabayı nasıl kullanacağımıza bak. Masaya koyuyoruz ve böyle yapıyoruz.
Hayır, ne yapıyor o? Hastalanmış. Odis git buradan. Bir şeyler ters gitti.
Çocuklar çocuklar ne oldu?
Git git git.
Stas! Stas, Stas kaybediyoruz.
Gitmeliyiz.
Bir şeyler yapmamız gerekiyor.
Evet.
One hour later.
Rafario ne yapmak istiyorsun? Bu ne?
Stas'ı kaybettik. Artık Stas olmadığını biliyorsun. O bir zombi ve yapabileceğimiz bir şey var. Onu durdurmak. Bunu Stas'ın kalbine saplamalı.
Ya gerçekten delirdin mi? Bu vampirler için Rafario.
Önemli değil. Hadi gidip bir deneyelim.
Hayır Rafario yapma, ona yazık olur.
Ya anlamıyorsun. Sadece Stas'ı kurtaracağız. Stas'ı kurtaralım. Çünkü kendini iyi hissetmiyor.
Hadi başka bir test yapalım. Emin olmamız gerekiyor. Kesinlikle. Lütfen Rafario ver onu bana. Lütfen Rafario bırak.
Ama bu son şans, unutma. Son.
Evet tamam.
En son bir test yapacağız ve onunla bitireceğiz.
Test, evet. Evet bitireceğiz.
Hemen.
Pekala arkadaşlar, şimdi Stas'ın ne yiyeceğini göreceğiz. Eğer Stas hamburger yemeyi seçerse o zaman sorun yok. Ama eğer beyin yemeyi seçerse işler ters gitti demektir.
Yes Stas.
Ye ye, burgeri al. Al. Burger, burger, hamburger. Evet, evet, evet. Aa, evet. Ne? Ne yapıyor? Parçalıyor. Hayır. Ne yapıyor o? Bu kötü işaret. Hayır, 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 hayır. Hayır. Aman tanrım. Muhtemelen beyni seviyor arkadaşlar.
Two hours later.
Rafario çıldırdı. Stas'a kötü bir şey yapmak istiyor. Bu yüzden aklıma internete girip araştırma yapmak geldi. Çünkü kesinlikle bir çözüm olmalı. Hmm, arkadaşlar daha iyi aramalıyız.
Few inches later.
Yeter artık, bu iş bitti. Artık onun insan olması imkansız, tamam mı?
Hayır Rafario.
Stas'ı nasıl iyileştirebileceğimizin bir yolunu buldum ve o normal bir insan olacak. Tek bir çözüm var. Her gün yaptığımız insan alışkanlıklarını hatırlaması gerekiyor. Ama bu çok zor. Bu uzun zaman alacak. Çünkü Stas'ın beyni hiç çalışmıyor. Bunu hemen gidip Rafario'ya ve Dimon'a söyleyeceğim. Aman tanrım, Rafario ve Dimon'un kavga ettiklerini duyuyorum. Onlara hemen çözümü anlatmalıyım.
Vardır bir çözümü. Her zaman vardır. Olmazsa olmaz.
Çözüm nedir? Çözüm nedir? Hayır, çözüm yok.
Buna inanıyorum.
Beyler, onu iyileştirmek için bir çözüm buldum.
Ne demek istiyorsun? Bunu nereden öğrendin?
İnternette gördüm.
Bize anlatır mısın?
Tabii ki zombiler et ve kanı sever, öyle değil mi?
Aynen, evet doğru. Değil mi?
Doğrudur.
Onu kandıracağız.
Peki onu nasıl aldatacağız? Anlamıyorum. Hadi bize açıkla.
Bir bardağa domates suyu dökeceğiz. Neden biliyor musunuz? Çünkü kırmızı ve kana benziyor. Ayrıca oraya bir göz atalım. Bu bir jöle şeker. Gerçek değil millet, korkmayın. Diğer bardağa ise normal meyve suyu dökeceğiz. Ve böylece onu kandıracağız.
Tamam Odis, peki sonra ne yapıyoruz?
Sonra meyve suyunun gerçek tadını hatırlamaya başlar başlamaz belki insan olmaya başlar. Ama zombiden insan olması için çok çabalamamız gerekiyor.
Harika Odis. Hadi yapalım şunu.
Hadi hadi. Güzel, hadi gidip neler olacağını görelim.
Gidelim gidelim.
Gidelim.
Evet arkadaşlar, iki bardağımız var. Bu bardakta zombiler için bir içki var. Bunda ise sadece meyve suyu. Şimdi zombi insan gibi meyve suyu içmeyin başlamasını öğretmeye çalışacağız. Peki tut şunu.
Tamam. Neyi seçecek?
Zombi kardeş, ne içeceğini seç. Hayır, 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 hayır.
Ah.
Hayır, hayır, hayır. Bu değil, bu değil.
Ah.
Bu.
Evet tamam.
Onu. İç, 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 iç. Mükemmel. Önemli değil. En azından içiyor. En azından biraz içti.
İç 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 iç. Tekrar iç. Hadi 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 hadi.
Rafario, umarım abartmıyoruz değil mi? Biraz daha. İçiyor. Yutuyor da. İçiyor. Harika. İyi, doğru yoldayız arkadaşlar.
Çocuklar yardım ediyor. Biraz yardım ediyor.
Evet.
Bakın.
Evet.
Hadi gidip deneme yapalım. Tekrar yapalım şunu.
Bence daha iyi hissediyor.
Belki iyileştirebiliriz.
Aynen.
Hadi Stas, hadi hadi. Hadi koy bakalım, yaparsın. Bu sonuncusu, hadi hadi. Yuh be! Dostum aferin. Seviniyor bak.
Aferin Stas, hadi yavaş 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 başlıyor.
Evet, yavaş yavaş dönüyor. Bunu kendisi yapmayı öğreniyor. Kendine geliyor.
Stas, insan gibi yemeği öğrenmelisin, anlıyor musun? Eğer insan olmak istiyorsan Rafaelo gibi.
Rafario ver hadi ona, ver.
Kendin kendin yapabilirsin.
Evet al şöyle. Hayır hayır. Biraz dikkatli.
Oo, yavaş yavaş yavaş, aferin, sorun yok, hadi.
Tamam tamam.
Hadi hadi hadi, kapa aferin ağzını hadi.
Oh. Oh. Beğendi beğendi. Beğendi.
Çocuklar çocuklar.
He.
Hadi biraz daha veririm.
Daha fazla, daha fazlasını istiyor. Hadi.
Aa,
Evet dostum.
bravo, biraz daha biraz daha, hadi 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 hadi.
Evet. Hadi. Hayır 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 istemiyorum.
Evet evet, ben istiyorum.
Harika.
Harika, bu gerçek bir insan.
Harika. Hadi hadi.
Aferin benim evladıma, aferin. Evladım benim.
Hadi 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 Stas aferin.
Bravo Stas.
Stas aferin.
Aferin oğlum, bravo bravo.
Evet.
Daha daha.
Daha istiyor musun?
Daha mı? Hadi Rafario bir tane daha getir. Hadi arkadaşlar hadi.
Hadi hadi.
Vay canına.
Aferin Stas. Aferin aferin.
Evet dostum.
Yardımınız için çok teşekkür ederim.
Dimon, bu videoyu YouTube'a yüklemelisin. Herkes